Bu bir ilk vlog denemesidir. O yüzden ne yapacağımı bilmiyorum. Sanırım normalde ne yapıyorsam onları yapmam gerekecek. Bakalım benim nasıl bir hayatım varmış. Burçin makyaj yapıyor. Ben de gideceğim ve makyaj yapacağım. Ve böyle bir vlog olacak, bilmiyorum. Her şeyden biraz koyacağım sanırım. Yani bir haftalık şeyi 20 dakikaya yapabilirim. Utanıyorum, biri geliyor. Bu Burçin zaten izleyenlerin çoğu tanıdık olduğu için tanıyorlardır.
Merhaba. <laughs> Şimdi.
Başka bir videoda daha iyi tanışırsınız çünkü bu vlog biz kendi aramızda olan şeyleri yapacağız. Ekstra bir şey yapmayacağız.
Evet.
Ben tanıyorum zaten Burçin'i, o yüzden <laughs> tanışmayacağım bir daha. Kanıtlı olması için video çekiyorum. Çıkarsa Burçin falcılığa başlıyor aynen.
Bekliyorum. F harfi bir erkek bu. Fırat bile olabilir, biliyor musun? Biz isim vermeyeceğim. Tanışma. Ya da dur şu an. Sallamıyorum, gerçekten var ama. Ve çok sakallı biri var.
Kim bu sakallı? <laughs> Öyle bir şarkı var mı?
Evet. Ne ettin? Ne buldun? <laughs>
Kanka zaten <laughs> Türkiye'deki erkeklerin %90'ı öyle hayvan gibi sakalları var.
Evet.
Ama suratını tarif edersem belki birini yorarım.
Bak şimdi gözleri koyu çıkıyor.
<laughs> Kafa çıkacak kahverengi.
Saçları normal. Yani uzun uzun değil ama kısa da değil.
Tamam.
Normal.
Tamam. Uyuyor. Devam.
Gözlük bence bu koyulu. Bıyık ve sakal. Yani sakal dediğim bayağı sakal. Hani öyle yoğun.
Göz şekli falan yok mu?
İşte karanlık.
O gözlük var. <laughs> Gözlük.
Karanlık göz. Bak. Saçı, gözü, sakalı, ağzı.
Hani ben nerede?
Bunu komple uzaktan bak şu görsele.
Beyaz mı?
İçte detaylar var. Bak bu saçı, bu gözü, bu ağzı, sakalları, bıyığı. Uzaktan bak o şekle.
Aa, aa, evet.
Koyuda. Gördün mü? Benim aklıma biri geldi de.
Aa, evet benim de aynı benziyor yemin ederim. <laughs> Vallahi bak. Saçları sadece biraz apaçı gibi.
Kim? Aynı kişiyi mi düşünüyoruz?
Sen kimi düşünüyorsun? Kimdi? <laughs>
<laughs> Bir dakika.
Ne? Hayır ya. Üf.
<laughs> Hayır, benimki değil o. Sen kimi düşündün? Aa, evet. Harbiden dur.
Anlıyor musunuz cinniler? Size de göstereyim. Hadi.
Tamam. Ruhlar aleminden.
Aa diye şu camdan manzarayı çek biraz.
Ne <laughs> dedi?
Ne bileyim bir şeyler de.
Ben yine uyumadım. Makyajlı yattım. Makyajlı uyumadım çünkü uyumadığım için. <laughs> Çok tatlı ya. Saçlarım çok kötü, her şeyim. Yani hangover'ım da demeyeyim şimdi iki birayla. <laughs> Bilmiyorum, utan. Tavşanın nesi meşhur?
Abazaları. Nesi?
Şarabı.
Ha evet.
<laughs> Şarabı.
<laughs> O Çınar'a gittik mi biz?
Ne kadar sevinçli söyledim. Çınar'a gittik ya. Esra Erol'un evi var.
Kötüydü. Evi var.
<laughs>
Evi var. <laughs> Var dediler. Şey. O zaman bir altın kum iyi. Çınar da kötü. Ama Çınar'ı niye herkes iyi diyor?
Bir de Karadut'u söylediler bize. Ne bileyim ya, Çınar'ı herkes bize övdüğü için zaten gittik ama olmadı yani. Hiç giremedik ya, ayağımızı soktuk sadece Çınar'da. Burada yosun var, orada ne vardı?
Deniz anası vardı.
Deniz anası mı vardı? Böcek mi vardı?
Deniz anası da vardı.
Belki bizim gittiğimiz zamanla alakalıdır ama kötüydü yani. Burada bir misafir var. Merhaba. Miau. Sıkışık. Çünkü benim çalabilirler var. Getirmiyor. Zaten önemli bir şey yok. Yulaf kasesiz bir kahvaltı bu. Normal. Çok uykusuz oldum. Bu söylediğim kısmı koydum mu bilmiyorum ama çok uykusuzum gerçekten. Dışarı mı çıksam, uyusam mı bilmiyorum. Dışarı mı çıkacağız, uyuyacağız mı?
İkisini de yapalım. <laughs> Çıkıp uyuyabiliriz. Biraz uyuyup çıkabiliriz.
Çıkıp <laughs> nerede uyuyacağız?
<laughs> Hayır, çıkıp eve gelince uyuyacağız.
Tamam da.
Dayanabilir miyiz? Sen yani.
Halim var mı? Ya dayanırım, korkuyorum sadece. Kolum uyuşmaya <laughs> başladı çünkü sol kolum.
Bence biraz dinlenelim.
Evet.
Gece çıkarız.
Çünkü artık vücudum kaldırmıyor.
Error veriyor.
Aynen diyor. Bazı zararlı şeyler yapıyorsun bana. Ama dinlendirmiyorsun beni.
İyi beslenmiyorsun diyor. Ben de senin kolunu bacağını uyuşturuveririm diyor. O yüzden şimdi uyuyacağım. Şu an uyumaya karar verdim. Uyuyacağım ben. Tamam. Bir saat uyuyayım.
Neye benzedim?
İnci küpeli kıza.
Neye benzedim?
Bak yan dur. Ay ama böyle aşırı bağırmış <laughs> olabilirim şu an.
Tekrar de.
Ha?
Tekrar yandırdı. <laughs>
Yan dur. <laughs> Yan dur diyorum.
Aşko bana doğru kafanı.
Yan dur diyorum. Biraz daha şimdi bayağı yana dönükken safça, masumca lense bak. Bak. Biraz daha dön, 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 dön. Hiç böyle değildi. <laughs> Tabloyu unuttum senin yüzünden.
Yeniden yarat.
Diğer arkadaşımız da geldi. Merviş.
Yakınlaştırıyorsun beni. Ama Avşa bile sıcaksa her yer sıcaktır.
Şerefe. <laughs> Dur ya, orada yakınlaşabilseydim keşke.
Çekmiyor muydu?
Çekiyor. Acaba çekmiyor muydu? Of.
<laughs> Merhaba.
Dur Merviş. Görünüyor musun?
<laughs> Dur kasmadan onları keser o. Sen bir odaklan.
Hayır, kesmeyeceğim.
<laughs>
<laughs> Gösterebilirsin demek ki. Kötü bir şey yok. Sen 18 yaşından büyük bir insansın. Ama 18 yaşından küçük insanların tabii ki alkol kullanmaması gerekiyor. <laughs> Merve de 18 yaşından büyük.
Evet.
Konser almadılar onu ama. En sevdiğim rapçinin konserine gittik. Sonra evet çok kötü bir şey oldu.
Ya evet.
Merve ta kalkıp Edirne'den geldi. İstanbul'a gittik hep birlikte. Sonra konsere <laughs> Merve'yi almadılar.
Biz ne yaptık?
<laughs> Merve'yi eve yollayıp konsere gittik. Neden mutlu olduğunu söyle Burçin. Hı.
Seninleyim. <laughs> Bayağıdır görüşemiyorduk biz. Ki malum virüs biliyorsunuz ya. Çok iyi geldi.
Şarkı çok iyi.
Bu da telif yemeyiz değil mi?
Telif yer miyim bu şekilde bilmiyorum. Ama yerden cayarım her türlü.
<laughs>
<laughs> Bir yere kadar yani.
Unutamıyorlar ki. Bak şarkı da çok uyumlu bence bak.
Aynen.
Unutamadığı için yazdı. Karmaya inanın.
Aynı şeyi birebir yaşıyorlar.
Evet gerçekten öyle. Ne hisset gerçekten ama yani saf bir insansanız.
Bir dakika.
Sen.
Benden bahsediyor <laughs> saf derken.
Ve siz sadece iyi niyetle yaklaşıyorsanız eğer ki ondan bahsediyorum. Ne yaşattıysa yaşıyor. Merveciğim sen de bir şeyler söyle.
Evet.
<laughs> Bak şimdi bak muhabbete bak. Keskin zeka severim.
Sen biraz kekosun galiba. Kekoları hiç sevmem. <laughs>
Ben de. Ezesim geliyor görünce.
Ezesin mi geliyor?
Ezerim seni. Seni ezerim. Şu an efkarlandım. Ne anlatıyordum ben?
Bir şey göstereceğim.
Yok, ne yazdım ben? Tatile geldim çok bunaldım.
<laughs>
Film çok bunaldım.
Çabuk. Nereden iptal et.
Boş ver kalsın.
Çok bunaldım.
Bence yarım kalmış.
Gideyim.
Çok bunaldım. İstiyorum. Hesabı alabilir miyiz?
İstiyorum yazacak bana. Bana istiyorum yazdırıyor.
Aşk, kadın ve ben yatağımızdayız. Burçin birazcık hasta. Ateşi var. Ve göz nezlesi gibi bir şey oldu.
Evet. Güneşe çıkamıyorum. Akıyor sürekli. Taş oldu buraları da. Neden oldu acaba?
Kanka çok hassas cildin ya.
Evet.
Tahriş olur da göz nezlesi neden oldu bilmiyorum. 2 gündür inanılmaz rüzgar var burada.
Evet.
Belki o yüzden olmuştu bilmiyorum. Ya da enfeksiyon mu kapıyor gözde oluyor, nasıl oluyor bilmiyorum ama zor bir şey. Kız sürekli böyle ağlıyor şıpır şıpır. Böyle şıp şıp. Ay vallahi belli oluyor gözün kenarı.
Hı hı.
Kırmızı ya. Eğer buraya kadar izlediyseniz tebrik ederim ve teşekkür ederim size. Çünkü gördüğünüz en vlog olmayan vlogu izlediniz. <laughs> Şimdi size birazcık burayı göstereyim. Burası
Hmm. Bir şey tepesi ama.
bilmiyorum ne olduğunu. Bir şey tepesiymiş. <laughs> Burası bir şey tepesi.
Neydi?
Öyle bir şey sevda mı sevgi mi?
Ne? Avşa'da sevda da yok, sevgi de yok. Sakın o niyetle gelmeyin buraya. Hiçbir bok yok. Burada ihanet var. Otları da göstermeyelim, dağı taşı. Arkamdan göstereyim şöyle. Burası böyle bir sevda tepesiymiş. Bokumun sevda tepesi. Korona mıyız bilmiyoruz. Burada çok tenha bir yer yok denize girmek için. Ya burası evet oldukça tenha. Şu an bulunduğumuz konum ama burası da çok fazla yosunlu. Avşa'nın genel olarak suyu zaten yosunlu ama burası çok çok fazla yosunlu. Burada kimse girmiyor. Psikolojik olarak çok kötü olduğumuz için hepimiz Bunu göze alarak geldik yani. Yoksa bu sene tatil yapmayı biz de planlamıyorduk. Kötü örnek oluyorum her zamanki gibi. Değil mi? Ama zaten ben bu videoyu paylaştığımda çoktan havalar soğumuş olur. Yani özenecek bir şeyiniz de kalmamış olur. Beni de daha az ayıplarsınız diye düşünüyorum. <laughs> Bugün çok lanetli bir gün. Hamaktan düştük. Köpek kovaladı. <laughs> Burçin'in hamağı kopardık fotoğraf çekileceğiz diye. Ya bu sene yapılacak hiçbir şey yoktu. Barlar sokağı kapalıydı.
Evet.
Ama sahilde oturmayı sevdiğimiz için biz zaten geceleri de. Yani bizim için böyle bir aynen sorun olmadı.
Çok sorun oldu.
Konaklama açısından uygun fiyatlı olduğu için tercih etmek isterseniz edebilirsiniz. Belki bu video size bir fikir vermiş olabilir Avşa ile ilgili. Çünkü suyu çok temiz değil ama yine de bir tatil yapmak istiyorum, güneşlenmek istiyorum. Denizde çok fazla vakit geçiremem o yosunların arasında ama bir azıcık girer çıkarım diyorsanız burayı tercih edebilirsiniz bence. Ya durgunuz. Kim mutlu ki şu dönemde? Ben zaten burada bizim haricimizde, diğer gençlerde de herkesin üzerinde çok garip bir aynen
Evet.
Tuhaflık var.
kimse mutlu değil. Sürekli insanlar tartışıyor. Her yerde birbiriyle kavga eden insanlar var. Arkadaşlarıma da teşekkür ediyorum utanmadıkları için. Ya utanmadıkları için derken hayır, şu an çekerken illaki utanır insan. Ben de utanıyorum yani. Bir de ben kameraya evde de olsa birazcık daha alışım. Ama onlar yine utanmalarına rağmen gözükmeyi istedikleri için, reddetmedikleri için teşekkür ederim size. Çünkü diyebilirsiniz sen kimsin, insanlar seninle dalga geçebilir şu an abonen yok diye, ama onlar bana güvenip inanıyorlar. Ve her zaman en büyük destekçim onlar oldu.
Evet, tabii ki de.
Lütfen güzel şeyler yazın. Yani herkes stresle dolu ya. Her şey kötü zaten. Ülkemizde, dünyada her şey bu kadar kötüyken kendi içinizdeki o negatif enerjiyi başkalarına yansıtarak atamayacaksınız. Yani şu nefret kusmayı artık birbirimize bıraksak çok güzel olacak. Güzel bir yorumunuz yoksa kanalımdan çıkabilirsiniz. Sadece benim için değil, herkes için geçerli. Bitti bu kadar. Hoşça kalın.
Ne diyorduk? <laughs> Abone olmayı unutmayın.
Ne diyorduk? Ha, evet.
<laughs> Beğenmeyi.
Ne, ben artık yeni videolarımın sonuna ne diyorum biliyor musunuz?
Hı.
Kendinize dikkat edin ve mümkünse hoşça kalın.
<laughs>